Gaffar Yakınca, Ali Mahir Başarır diyor ki A K P İstanbul İl Başkanı katılabiliyor ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı katılamıyor. Yazıklar olsun. AK Parti İstanbul İl Başkanı var. E fakat kardeşim diyor burada şey nerede?
Belediye başkanı.
Belediye Başkanı nerede? Şimdi ben dün Ali Yerlikaya'yı aradım. Hadi Bey dedi şu anda başkanla beraberiz.
Nasıl ya?
Yani biz dedi ilk günden itibaren İstanbul Belediye Başkanı Nuri Aslan'la beraber bütün toplantılarda beraberiz.
Hmm, hmm, hmm. Nuri Bey orada ya.
Nuri Bey orada. Şimdi bu fotoğrafta niye yok?
E o zaman niye o zaman bu yalan.
Yalanın kuyruklusu.
<laughs> Yalan ha.
Algı algı. Şimdi e, depreme geliyoruz.
İşte
Depremle ilgili siyaset üstü bir açıklama yaptı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Beş bakan Murat Kurum, Kemal Memişoğlu, Abdülkadir Uraloğlu, Aşkın Bak e, ve Ali Yerlikaya. Ve bu bakanlar yaklaşık yirmi üç Nisan, bugün ayın yirmi beşi, o gün bugündür İstanbul'dalar.
evet.
Günde iki defa, üç defa bir açıklama yapıyorlar, toplumu bilgilendiriyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, o gece getirelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan o gece yarısı İstanbul'a geldi ve Kağıthane'de e, sokakta, geceyi sokakta geçiren vatandaşlarla bir araya geldi. E, ben buradayım dedi. Güvence verdi.
Evet.
Özgür Özel hala Ankara'ya gelmedi. Onu da bir kez daha belirtelim. Ve İstanbul'da Cumhurbaşkanı Erdoğan, o görüntüleri bir getirelim arkadaşlar. Vatandaşla görüntülerini bir getirelim.
Milyonları sokağa döktü. Binalarına giremeyenler geceyi dışarıda geçirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AFAD Kriz Merkezi'ne giderek depremle ilgili yetkililerden bilgi aldı. İstanbul'da meydana gelen altı virgül iki şiddetindeki deprem birçok ilde hissedildi. Depremde can kaybı yaşanmadı. Bölgede yüzlerce artçı sarsıntı gerçekleşti. Erdoğan, depremin
Kafi. Yani çok da ilgi görüyor. Çoluk çocuk geliyor, ellerini öpüyor Cumhurbaşkanı. O da çocukların elini öpüyor.
Evet. Evet.
Fakat <clears throat> sonra toplantıya bir toplantıya katılıyor. O fotoğrafı buraya yansıtalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o fotoğrafını buraya yansıtalım arkadaşlar. Bütün bakanlar orada. Bu görüntü önemli çünkü üzerine bir tepki oluştu. Hatta İstanbul AK Parti İstanbul İl Başkanı Abdullah Özdemir de o toplantıdaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafını getirelim arkadaşlar. Şimdi e, Gaffar Yakınca, Ali Mahir Başarır diyor ki A K P İstanbul İl Başkanı katılabiliyor ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı katılamıyor. Yazıklar olsun. Sen önce başkanı olduğun G S M operatörlerinin erişim sorunu çöz Erdoğan diyor orada. Ee, şimdi Erdoğan burada kiminle beraber? Cumhurbaşkanı Erdoğan burada e, kimlerle beraber? Burada bakanlar var. Murat Kurum orada biliyorsun, gördüm.
Hı hı.
Vali var.
Hı hı.
Abdullah Özdemir'in burada olması önemli ve şu ifadeyi dün akşam ben bir televizyon kanalındaydım. Diyor ki, şurada ayağa kalkacağım. Şu fotoğrafta diyor, Tayyip işte sen de kalkabilirsin. Şu fotoğrafta diyor Erdoğan burada. Burada AK Parti, e, AK Parti İstanbul İl Başkanı var. E fakat kardeşim diyor, burada şey nerede?
Belediye başkanı.
Belediye başkanı nerede?
Hı hı.
Şimdi bu da fırsatı ele geçirmiş ya.
Hı.
Nerede diyor bizim başkan? Ben dün Ali Yerlikaya'yı aradım.
Hı hı.
Dedim Sayın Bakan, yani şu fotoğrafa bakıyoruz dedim. Gerçekten dedim. Adamlar biraz haklı değil mi dedim. Hadi Bey dedi, şu anda başkanla beraberiz.
Nasıl ya?
Yani biz dedi ilk günden itibaren İstanbul Belediye Başkanı Nuri Aslan'la beraber bütün toplantılarda beraberiz.
Hı hı hı. Nuri Bey orada yani.
Nuri Bey orada. Şimdi bu fotoğrafta niye yok?
E o zaman niye? O zaman bu yalan.
Yalanın kuyruklusu.
<laughs> Yalanı.
Algı algı. Şimdi
Bu fotoğrafta görünmüyor. Şurada bir yerde büyük ihtimalle. Şurada bir yer.
hayır burada değil.
Burada yok mu acaba?
Burada yok. Bunun hikayesini anlatacağım sana. Şimdi akşam
Olmayanı almış bu, bu site.
e, anla, hikayeyi anlatacağım sana.
Bir de bunlar da
Güzel bir hikaye. Şimdi burada dün akşam yine Ali Yerlikaya kameraların karşısına geçti ya Murat Kurum'la beraber. Arkadaşlar o fotoğrafı az önce getirdiğiniz fotoğrafı getirelim. Az önce. Şimdi o fotoğraf karesinde şurada dediler ki canlı yayındayız. Şeyde başka bir televizyon kanalında canlı yayındayım. Ee, bir C H P'li arkadaşımız dedi ki ya dedi siyaset siyaset olmasın diyoruz ama burada bizim belediye başkanımız yok dedi. Dedim ki emin misin? Eminim dedi. Çıkardım. Bu fotoğraf karesini gösterdim. Fotoğrafı çıkardım. Ekranda gösterdim. Dedim ki bu kim? Ama bu dedi daha az önceki toplantıda yoktu dedi.
e, tamam.
Orada yazdım Ergun Hoca, Ergun Hoca'yı tanıyorsun. Ergun Yolcu, Ali Yerlikaya'nın basın e, müşaviri.
Hı hı. Evet.
Dedim ki şimdiki toplantı dedim bir fotoğraf karesi daha var. Yok deyince dedim ki varmış. Onu da getirelim arkadaşlar. İki fotoğrafımız vardı burada.
Burası İstanbul AFAD. Bu arada.
He?
İstanbul AFAD burası.
AFAD. Tabii burası AFAD. Evet başkan buradaymış. Dün Ali Yerlikaya akşam saatlerinde saat yirmi otuzda yayınla basın toplantısına geçtiğinde başkanım yine buradaymış.
Bu ne dedim? Bak sana ne buldum dedim. Ee, dedi ki ya ama dedi dur bakayım dedi. Bir sorayım dedi falan dedi. Şu dedi bu dedi. Sonra bir fotoğraf karesiyle az önce ilk getirdiğiniz fotoğraf karesini getirsenize Erdoğan olduğu fotoğraf karesi. Arkadaşlar. Ee, o, o kareyi gösterdi bana Gaffar Yakınca. Ama dedi burada yok dedi.
Hı.
Şimdi söylüyorum sana. Burada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Nuri Aslan niye yok? Aslında burada Abdullah Özdemir'in olduğu bir fotoğrafı gördüğümüzde şu atılan tweet'e de bakıyoruz. Diyoruz ki ya evet kardeşim İstanbul İl Başkanı çağırmıyor, belediye başkanı çağırmıyor. Neden?
Bu başka bir toplantı büyük ihtimal.
Hayır. Abi o sırada Nuri Arslan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu toplantıya katılacağı net bir program değil. Geliyor İstanbul'a.
Hı hı.
Bu toplantı zaten devam ediyor. Cumhurbaşkanı geliyor. Nuri Arslan AKOM'a gitmek için izin istiyor. Cumhurbaşkanı ile görüşüyor.
Hı.
Karşılaşıyorlar.
Müsaade istiyor ve Akkom'a.
Efendim müsaade ederseniz AKOM'a gitmem gerekiyor diyor. Orada da bizim bir toplantımız vardı diyor.
Hı.
AKOM'a gidiyor. Yani sadece bu fotoğrafta olmadı diye Ali Mahir Başarır işte kendini böyle yırtıyor.
Evet.
Yani ama ama şunu söyleyeyim.
Kötü haberlenmiş.
Bakanla konuştum. İçişleri Bakanı'yla. Ve dün akşam saat e, on dokuz elli civarında konuştum. Gaffar Yakınca. Şu anda beraberiz dedi Sayın Başkan'la. Yok diyorlar ya dedi. Şu anda beraberiz. E selam söyleyin dedim. <laughs> Aleyküm selam dedi. Sayın Bakan niye böyle oluyor? Dedi ki Hadi Bey dedi. Allah aşkına, peygamber aşkına ya dedi biz dedi günlerdir dedi bu milletimizin tırnağına zarar gelmesin diye ayaktayız dedi. Başkan da bizimle beraber, bizimle ayrı gayrısı yok dedi. Biz çalışıyoruz. Bu algıları, bu siyaset yapan kişilerin Ankara'dan bu şekilde ahkam kesmesi, algı yapması ve bile isteye bunları bildikleri halde ya arkadaş sen belediye başkanını arayıp da şunu diyemiyor musun? Sayın Başkan neredesin sen? Diyemiyor musun? Yani şu soruyu gidip bu kadın hakime parmak sallayan, aa, sen böyle ses tonuyla korku salan, o konuştuğunda çocuklar için televizyonları kapatıyoruz maalesef. Çıkıp bunu bir araştıramıyor musun abi?
Evet.
Ne demek lazım bunlar? Ben sadece Ali Mahir Başarır değil ha.
Kötü çuvala. Ya yok bu şimdi tabii burada bir de mesela şu haber siteleri var. Yeni çıktı bunlar. Twitter'da, sosyal medyada ikisi de varlar genelde. Bilmem ne haber. Bunların arkasında Medya A Ş var. İmamoğlu'nun fonladığı yerler. Bak açık söylüyorum. Daha önce söylediğim için şimdi söylüyorum. Medya A Ş var. Onlar fonluyor. Sosyal medya gazeteciliği görüyor. Gazeteci gazeteci değilsiniz. Bak işte yaptığınız şey uydurma haber. Sen pas atıyorsun.
Hmm.
O da alıyor. Senin adamın da alıyor. Ali Mahir de gol atıyor haklısın. Yalan. Baştan yalan.
Atıyor mu?
Baştan yalan. İşte ya, atamıyorsun.
Atabiliyor mu?
Yalan oldu ortaya çıkıyor. Bir de şunu tutturmuşlar. Benimle ilgili de yaptılar biliyorum. Bir şey konuşuyoruz. Şöyle yazıyor. A K P'li Gaffar Yakınca diyor. Bu ne ya? Bu ne abicim? Ben, ben herhangi bir partili değilim.
Yandaş demiyorlar mı sana?
Ben herhangi bir yok bunu özellikle yani kendilerince o bir itibarsızlık. Birincisi AK Partili olmak itibarsız bir şey değil, ayıp değil. Türkiye'nin en büyük partisi. on üç milyon üyesi var.
Ama sen de ama sen de ayıp etmişsin. Bizden gizlemişsin AK Partili olduğunu.
Tabii. <laughs> Ya işte ya.
Hani üye değildim falan diyordun. He?
Bak işte onlar tespit etmiş. AK Parti'ye değil ama ben A K P'ye üyeymişim.
Ha, Mustafa Karaalioğlu tayfasında.
Ben A K P. Şimdi bugün bugün gene bir meslektaşımız aynısını yapmışlar bir arkadaşımıza. Gene aynı şekilde hoşlarına gitmeyen bir şey söylendiğinde A K P'li bir ya böyle hani etiketleyici, aşağılayıcı ya da mesela fotoğraf alıp fotoğraf cımbızlıyorlar. Orada mesela bilmiyor mu bu haberi yapan arkadaşlar orada belediye başkanının olmadığını biliyor. Peki bunu paylaşan Ali Mahir bilmiyor mu? Biliyor. Yani ararsın sorarsın dedin ya sen. Arayıp sormasına gerek yok. Bal gibi biliyor zaten. Zaten maksadı bu. Yapmaya çalıştığı şey bu. İfsad etmek. On bizim de işimiz gücümüz yok. Şurada bak kaç dakika oldu. E, o kuyuya taş atmışlar. Biz onu çıkarmaya çalışıyoruz kuyu.
Peki kuyuya bir taş atan birisi daha var. Hani diyelim ki Ali Mahir Başarır şu sıralar meşgul.
Bakalım kim var?
Mersin'de C H P mitingi var. Bu işlerle uğraşıyor. Gecesini gündüzüne katıyor.
Hı hı.
Haberi yok.
Hı hı. Hı.
İşte başkan burada diye. Şimdi bir gazetecilikten bahsediyorsun değil mi? A K P'li Sayın Gaffar Yakınca. Şimdi C H P'li <coughs> demiyorum. Çünkü meslektaşımız Ece Üner ya da Halk T V. Arkadaş bir haber yaparken bu belediye başkanı acaba orada mı değil mi diye sorgu yapmamız gerekmiyor mu? Sormak lazım da ben sordum işte.
E işte gazete, yani gazeteci zaten hani tabii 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 tabii.
İçişleri Bakanı'na sordum. İşte hanımefendi geldi.
Ne demiş?
Bir dinleyelim.
Sonra bir toplantı yapıldı İstanbul'da. AK Partililerle yapıldı, bakanlarla yapıldı ve de yani AK Parti yöneticileri, bakanlar ve AFAD'la. AKOM'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi de yoktu. Nitekim kriz yönetiminde olması gereken kişiler de zaten Silivri'de hapisteler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere. Dolayısıyla el ele dendi ama tekel vardı. Artık tekeli nasıl anlıyorsanız el ele diyoruz ve başlıyoruz. Gerek Cumhurbaşkanı Erdoğan gerek Murat Kurum ne dedi biliyor musunuz? Depreme
<laughs> Şimdi Ece'nin hatırı için şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. O Akom'daki e, yuvarlak kırmızının içerisine aldığınız o fotoğrafı tekrar bu ekranda tutun, biz üzerinde konuşalım. Üzerinde konuşmayacağız, kapatacağız ama Ece'yi aydınlatmak adına o orada dursun. E, rica ediyorum sizden.
Yok yani Ece Üner'in sunduğu haber bülteni açık söyleyeyim yalanlar geçidi gibi. Kusura bakmasınlar yani. Ben şimdi kitabın ortasından konuşalım abi. Siz gazeteciyseniz biz neyiz yani? Biz gazeteciyiz, siz nesiniz?
Başkan burada.
Yani bu şunun bilinmemesinin imkanı, ihtimali yok kardeşim. Yalan söylüyorsunuz. Sanat olmuş yalan. Yalan ağzınıza, cebinize, kafanıza yuva yapmış. Yani bu hanımefendi de dahil hepsi için söylüyorum. Ve şöyle bir şey var bak. Bir insan Türkiye'de, bak bir insan Türkiye'de Halk T V'yi izlesin sürekli olarak. Şunu iddia etmiyorum bak, bizim bu yayın yaptığımız televizyonlar çok tarafsızdır falan demiyorum. Yani tamam yani belir, her yayın kuruluşunun belirli bir eğilimi, görüşü falan var yani. Gazetecilerin de var. Bu da ayıp değil, gizlemek ayıptır. Yani zaten olanı herkes konuşuyor. Fakat özellikle Halk T V için söylüyorum bak. Öbür Sözcü'yü, Nav'ı da koy yanına, üçünü koy. Bir insan şöyle bir on on beş gün Halk T V izlesin, başka bir şey izlemesin. Hem memlekete küser, umutsuzluğu zirveye çıkar. Bak, umutsuzluğu zirveye çıkar ve bütün hayatını da nefret esir alır. Ya ben insanlara şaşırmıyorum. Gerçekten insanlara kızmıyorum. Yani mesela bir teyzeyle röportaj yapıyorlar yolda. Erdoğan mahvetti bizi diyor, bu ülke bitti diyor. Ya da bir gençle konuşuyorlar. Ya gerçekten bak bu Halk T V yayınına üç dört saat maruz kalan insan artık o şeylerini bağımsız analiz edebilme yeteneğini falan kaybeder. O kadar yalan söylüyorlar ki. Ve böyle makineli tüfekten kurşun atar gibi tak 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 tak.
Bir yalan daha.
Saniyede yirmi yalan, saniyede yirmi yalan yani.
Esas yılın esas yılın değil.
Ne yapsın insanlar yani?